Selam arkadaşlar. Burası otuz üç T M sıfır bir Cihangir Kennedy. Mersin Sacramento karargahından, Hacı Baba'dan bizi seven bütün dostlara selamlar olsun. Herkese mutlu bir gün diliyoruz. Evet, e, Chicago Chivas Üniversitesi'nden gelen doçent yardımcısı değerli kardeşimize John'a e, bizleri ziyaret etti. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Saygılarımızı gönderiyoruz. Kesesine bereket diyoruz. Ne yapıyorsun?
Abi ne içersin dedim. Fark etmez dedi. Bir şekere düştü bu arada.
Bir şeker.
Evet.
Ee, çayı önce çay, Nescafe, bir de atom.
Atom evet.
Komutanımız biraz e, üşütmüş bu arada.
Salgın var.
Sıcak bir e, atomla tedavimiz ve ilaçlarla devam ediyoruz. Buradan da herkese e, selamlar gönderiyoruz. Bütün kim nerede bizi ne, nasıl, ne şekilde izliyorsa. Komutanım,
Hı.
how are you?
Vallahi iyi abi, siz nasılsınız, iyisiniz?
Biraz iyileştin inşallah.
Ee, daha iyi.
Biraz daha iyisin. Arkadaşlar, komutanımız biraz rahatsızdı. Bu dört beş gündür. Ee, çok şükür bunu yüzde seksen atlattık. Şu an sağlık durumu iyidir. Ee, merak eden arkadaşlar vardı. Kimse merak etmesin. Komutanımız emin ellerdedir. Sağlığı yerindedir. Karargahtadır. İşinin başındadır. Komutanım, şimdilik son durumun nasıl? Sağlık olarak iyi misin?
İyi, normal.
Sağlık denince akla ne geliyor komutanım?
Vallahi sağlık sağlıktır.
En büyük servet midir?
İyileyici özledikleri sağlığı doğru düzgün hastaneye gözüktüğümde yani para mevcut ise konu farklı, mevcut değilse. Sağlık konusunu ben e, dümdüz yazabiliyorsam verdikleri her tür kan testleri dahil, A'dan Z'ye her şey dahil. Sağlık e, konusunda ben e, yeterliyim anlamında.
Yani şu an iyiyim diyorsun.
Tamam.
Kimse merak etmesin.
Yo, ben her zaman iyiyimdir. Ben kendime bakarım yani.
Çok güzel.
Tabii. Bir durum olmaz zannetmiyorum.
Sabah kahvaltımızı güzel yaptık. Gıdamızı almak zorundayız. Bazı arkadaşlar diyor ki komutanımıza bakmıyorsun diyor. Komutanım, komutanımıza bakmıyorsun diyorlar.
Kim diyor?
Arkadaşlar yazıyorlar, komutanımıza iyi bakmıyorsun diyorlar.
Herkes birbirine iyi bakıyor. Kötü bakan yok.
Değil mi? Bir de ben sekreterim komutanım.
Yok tabii.
Ben size bakmayacağım, kim bakacak? Biraz espri olsun ama gerçekleri konuşuyoruz.
Sorun yok.
Evet komutanım, biraz normalleşmeye döndük. Dükkanlar açılmaya başladı. Yalnızca cumartesileri kaldırıldı. Pazarlar kapalıyız. Ee, bu iyileştirilme sence normal bir iyileştirilme mi? Daha iyi olabilir miydi? Bu konuda biz pandemi yani e, yasaklar yüzde elli fifty fifty gitti.
Ne gibi iyileştirme? Dışarı çıkma yasağı.
Evet.
Vallahi bir gün daha olursa olur. O e, olacağı en fazla bir gün, iki gündür. Daha bitmiştir yani. Zannetmiyorum olacağını.
Çünkü Mersin'imiz turizm bölgesi arkadaşlar.
Tamam, iki bin yüz altmış beşe kadar seçimler tas tamam olduğu için tamdır yani. Ee, Zannetmiyorum. Dışarı çıkma yasağı bir iki gün daha en fazla ya olursa olur. O da denktir diye. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Bir sorun yaşamayacağını zannetmiyorum.
Biter diyorsunuz değil mi komutanım?
Biter biter. Bitmez diye bir şey yok.
Mersin'imiz turizm bölgesi, narenciye olsun, balık olsun, tarihi yerlerimiz olsun, denizimiz olsun.
Ee,
Gerçekten e, görülmeye değer bir yer Mersin arkadaşlar.
tabii Mersin. Mersin de öyle, Akdeniz de öyle.
Evet. Zaten Akdeniz bölgesinde olduğumuz için bir de komutanım e, Türkiye'deki en büyük sahil şeridine sahibiz Mersin olarak. E, Türkiye'deki en büyük sahil şeridi Mersin'de.
De vardır tabii.
Yani ben e, şöyle söyleyeyim. E, sekiz yüz seksen e, kilometre Kız Kalesi, e, iki yüz seksen üç yüz kilometre sahil şeridimiz var. Narenciyemiz bol. Yemeklerimiz var, tantunimiz var, şalgamımız var.
Hmm.
Ee, yazın iki ay sıcak, on ay serin geçiyor. Bazen bir günde üç mevsim yaşayabiliyoruz arkadaşlar Mersin'de. Evet komutanım, sendeyiz. Ne söylemek istersin bizi şu an izleyenlere? Demecin var mı?
Yok vallahi şimdi aklıma gelen bir şey yok.
Ben aklınıza getireyim komutanım. Memleketin ayarları diyelim.
Memleketin ayarlarında bir şey yok. Memleketin ayarları dümdüz e, devam etmekte hiçbir sorun yok.
Ağzı olan konuşuyor diyorsun komutanım yani.
Ya kaşıntısı var, gidecek doktora gözükecek. O kaşıntıyı giderecek doktor. Kaşıntı tozuna kadar verecek. Bu kaşıntı nedir? O kadar kaşıntı olmaz bir insanda. Devletin ayarından tutun da milletin ayarından bilmem ne. Sana ne ki? Git kendi ekmeğini kazan. Bu kadar yani merak nereden kaynaklanıyor? Öyle şey olmaz ama öteki türlü tıpla ilgili sorunu vardır. Onu da müsamahalıdır. Öyle görmek zorundayız. Toplumda bulunan kişileri. Öyle bir durum yani. Yani devletin bilançosu yirmi kişi, yüz kişi bir araya gelir. Sırf kendilerinde de bilançoyu oturursun. yirmi ortaksındır. Devletin gidişatını sessiz quick şekilde konuşursun. Devlet nereye gidiyor? Neler oluyor? Neler olmakta, olacaktır? Budur. Devlet dediğim budur. Yoksa yetmiş milyon her gün konuşsun. Neler oluyor? Neler olacak? Ya, bu saçma yani. Öyle bir şey yok.
iki bin yirmi üç yaklaşıyor komutanım. Seçimler yaklaşıyor.
yirmi üçte seçimler olur mu ama ben ona bir şey demiyorum. Seçim hakkını kaybetti ki sıfırda. Ne seçim hakkını kullanacak? Trend belirliyor. Radyo, megahertz falan filan. Kalırsa geçti o artık öyle şeyler yani. Resepsiyondaki anahtarlar manahtarlar belirliyor. Odaların boşluğu, doluluğu. O duruma geçti çoktan yani. on, on aydır mı, on senedir mi öyle bir durumda yani.
Her şey güzel olacak yani komutanım.
Ama güzel olmak zorunda, adam gibi olmak zorunda yani. Bir yerden sonra taşımaz yani. Öyle şakasına iş olmaz.
Şöyle komutanımın yanına oturayım.
Hı.
Hangi çayı içeyim komutanım? Bunlar senin.
Ama ben ne <laughs> ben şey içiyorum, atomu içiyorum.
<laughs>
Bir de çay, Nescafe çay gelmiş.
Evet. E, bazı güzel kardeşlerimiz diyor ki ara sıra e, bize bir ufak bir türkü söyle diyor komutanım. Müsaaden varsa böyle bir küçük bir türkü gönderebilir miyim İzleyenlere bize?
Tabii tabii neden?
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bülbüle erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Şa Sağ ol komutanım.
Ağzınıza sağlık.
Komutanım benim şarkılarımı da dinliyorsun.
Ya ben dinlerim, herkes dinler.
Hangisini seviyorsun? Bir soru sorayım özel.
Ba, hepsi iyi.
Tek tabancayım güzel.
Hepsi iyi, hepsi iyi.
Rangamız güzel.
Hepsi iyi.
Arkadaşlar bizim bir klibimiz de var bu arada. Reklam olmasın, yanlış anlamayın. Ee, ben fazla reklamı sevmiyorum. Ee, bizim bir klibimiz altı ay önce yayına girdi. Gelin Mersin'e diye. Mersin'i bize anlatan bir şarkı. Ee, Mersin'i tanıtan bir şarkı. Ee, izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sadece Gelin Mersin'e yazmanız yeterlidir YouTube sayfasında. Ee, hepinize buradan en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Komutanım bilgisayardasın. Bilgi araştırma. Komutanım o parmak izini şey yaptın mı?
Hı hı.
Düzelttin mi?
Ya.
O parmak izini düzelt komutanım. Bir de frekanslar bugün tutmuyor sanki. Evet arkadaşlar. Karargahımız Mersin'de Tütüncüler Çarşısı'ndadır arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Teklif var, ısrar yok. Sizleri seviyoruz. Komutanım kapanış sende.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba. Bir durum olursa biz elimizden geleni yapacağız zaten. Türkiye için de, dünyanın her yeri için de. Hacı Baba'dan herkese sevgilerimizi gönderiyoruz. Hacı Baba da ilgilenir, ben de ilgilenirim yani.
Bek.
Sorun yok.
Teşekkür ederim komutanım.
Ya iş e, paraya kalıyor, hazineye kalıyor. Hazine de ha, arabaların camlarına diyorum Novix, Movix. Arabaların plakaları milakaları.
Komutanım araba dedin de hayırlı olsun bu arada.
Ha, caçlı yani merkez var. Ee,
Yeni araban da hayırlı olsun.
ha, caçlı caçlı olmasa vallahi ben sürpriz yapacağım dünyaya, aynı anda parayı e, hemen dağıtılmasını sağlayacağım.
Hafta sonu
Yemiyor hayvan terli. <laughs> Caç var.
<laughs> hayır.
Caç e, baya büyük bir caçmış.
<laughs>
Sanırım bir, bir hafta daha, birkaç hafta daha idare etmemiz gerekiyor konuyu.
Yoksa kimse kimseye sıkıntıda bırakmak istemez ama şans. Gerçi sıkıntıda değiliz Türkiye olarak da dünya olarak da ama e, gönül ister şimdi hazine açık olsun, herkes yararlanıyor, istifade ediyor olsun. Herkes para kazanıyor olsun. <laughs> Konulara ben girmiyorum. Döviz, dövizciler de alınır. Merkez Bankası da alınır. O yüzden ben girmiyorum. Benim için fark etmez. Üç oyun kazansak da yeter. Maksat yani yaşı büyükler kazansın. <laughs> Çoluk çocuk istediği olmuş olsun. Odur yani. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz herkese.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Tabii kanalımıza abone olun. Dekoder gerekiyor. Dekoderlere üye olun. Her şeye üye olun. Elinizden gel- geldiğince fırsatları kaçırmamaya çalışın lütfen.
Burası gizli oda.
Bak burası gizli oda değil Hacı Baba. Türkiye Mersin'de gizli oda da aynı şeydi. Yani gizli odada da olsaydım aynı şeydi. Ben ee, durum fark etmez yani.
Teşekkürler komutanım.
Hı?
Arkadaşlar videomuzu da izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Buradan Mersin'den saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Hı, buradan herkese saygılarımızı, sevgilerimizi.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın, mutlu kalın, dost kalın.
Hı hı.
Sizleri seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.